İndirimperest kanalından selamlar değerli dostlar. Bugün birlikte 15 Aralık 2022 Perşembe, A101 aldın aldın kataloğunda neler var bakalım. Xiaomi Mi Smart Airfrey Yağsız Fritöz 3.5 litre hacim, buz çözme modu, bulaşık makinesinde yıkanabilen parçalar ile 2699 lira. Xiaomi Vacuum Mop 2 Lite Robot Süpürge ikisi bir arada robotik vakum ve paspas, 2200 pa yüksek emiş gücü, elektronik kontrollü su haznesi, yıkanabilir filtre ile 4399 lira. Fakir Kaave Lone Türk Kahvesi Makinesi 4 fincan kapasitesi, ışıklı ve sesli uyarı, susuz çalışmama koruması, taşmayı önleyen sistem ile 549 lira. Schafer Tosthaus Tost Makinesi 1800 Watt, yanmaz yapışmaz kaplamalı çıkarılabilir plakalar ile 599 lira. Kişi portatif buharlı kırışık giderici damlatmaz, otomatik kapanma, 45 saniye hızlı ısınma, perde ve askılı ürünler için kolay kırışık giderme ile 399 lira. Arzum Peri saç kurutma makinesi 259 lira. Arzum Monomi çubuk blender 299 lira. Kişi kumandalı fan ısıtıcı 249 lira. Aprilla yağ analizli dijital banyo baskülü 149 lira. Aprilla erkek bakım seti 239 lira. Toshiba 58 inç Ultra HD Android televizyon 7999 lira. Toshiba 42 inç Full HD televizyon 5199 lira. Hi-Level 55 inç Ultra HD Android Smart LED televizyon 5899 lira. SG Inov No Frost buzdolabı 471 litre net hacim 10.499 lira. SG çamaşır makinesi 9 kilo, bulaşık makinesi 6 programlı 5599 lira. Volta 3 tekerlekli elektrikli moped 1000 watt motor gücü, 25 km azami hız, 117 kilo ağırlık, 8 saat şarj süresi, 36 km menzil, LED ön far ve stop farı, 180 kilo taşıma kapasitesi ile 19.990 lira. Piranha Gaming klavye 139 lira. Piranha Gaming Mouse 75 lira. Piranha büyük boy oyuncu mousepad 60 lira. Piranha Gaming kulaklık 149 lira. Piranha sese duyarlı ambiyans aydınlatma televizyon ve monitör uyumlu, 8 renk aydınlatma ile 119 lira. Piranha Stereo 1+1 hoparlör 80 lira. Piranha USB çoklayıcı 40 lira. Piranha USB standı 35 lira. Piranha Full HD PC kamera 80 lira. Piranha Pag oyun kolu 30 lira. Piranha tripod telefon tutucu 23 lira. Piranha akıllı telefon ekran büyütücü 50 lira. Piranha Bluetooth kulaklık 100 lira.
Hilevel 64 GB USB bellek 80 lira. Uzaktan kumandalı 9 Watt LED ampul 40 lira. Realme C11 2021 2, 32 GB cep telefonu 2899 lira. Modalife Yeni Bella köşe takımı 9990 lira. Modalife Sendi üçlü kanepe 2849 lira. Masa takımı 1799 lira. Hascevher granit tava 90 lira. Hascevher granit tencere 180 lira. Hascevher granit karnıyarık tenceresi 180 lira. Plastik kapaklı muk 8 lira. Erzak kabı 4 litre 27 lira 50 kuruş. Paşabahçe üçlü saklama kabı seti 80 lira. Bas aç mikrodalga saklama kabı üçlü 20 lira. Plastik kapaklı yuvarlak borcam 60 lira. Manuel doğrayıcı 50 lira. Keramika çift renk çerezlik 13 lira. Kulplu pipetli cam bardak 12 lira 50 kuruş. Cam pipet altılı 20 lira. Luminar servis tabağı 29 santim 40 lira, 25 santim 27 lira 50 kuruş, 21 santim 22 lira 50 kuruş. Katlanır su kovası 80 lira. Katlanır küvet 220 lira. Katlanır maşrapa 20 lira. Plastik çocuk elbise askısı altılı 13 lira. Çocuk mama seti ikili 20 lira. Cam biberon seti ikili 55 lira. Oyuncak tonton araçlar 50 lira, oyuncak civciv ve ördek 17 lira, oyuncak sevimli araçlar 30 lira, oyuncak yuvarlama kulesi 45 lira, oyuncak bebek hayvan bakım seti 85 lira, oyuncak prenses mutfak seti 140 lira, oyuncak bebek ve yatak odası 60 lira, oyuncak karma oyun hamuru 35 lira, oyuncak spor arabalar 35 lira. Sprey boya 25 lira. 19 inç takım çantası 90 lira. Canlı çiçek ömür çiçeği 12 lira. Çift kişilik yün yorgan 195 cm 215 cm 399 lira, tek kişilik yün yorgan 155 cm 215 cm 329 lira, yün yastık 50 cm 70 cm 129 lira. Pamuklu tek kişilik battaniye 150 cm 200 cm 80 lira, pamuklu çift kişilik battaniye 180 cm 220 cm 100 lira. Çift kişilik lastikli penye çarşaf 160 cm 200 cm 90 lira, tek kişilik lastikli penye çarşaf 100 cm 200 cm 70 lira, yastık kılıfı ikili 50 cm 70 cm 30 lira.
Bayan kapüşonlu süpersoft takım 219 lira. Enti bayan termal külotlu çorap ve bayan termal tayt 50 lira. Bayan vakarlı süpersoft mont 139 lira. Sıcak su torbası 35 lira. Bayan peluş çorap 20 lira. Bayan soket çorap 14 lira 50 kuruş. Sleepy Extra bebek bezi çeşitleri 89 lira. Renav toz deterjan 9 kilo 70 lira. Yetiş bulaşık deterjanı 4 kilo 40 lira. Fairy Platinum bulaşık makinesi kapsülü 60 tablet 169 lira. Makromaş rengarenk bulaşık süngeri 10'lu 11 lira 50 kuruş. Yüzey temizleyici çeşitleri 2.5 litre 25 lira. Yetiş sıvı sabun 4 litre 35 lira. Komili ıslak havlu 70'li 8 lira 50 kuruş. Palette saç toni çeşitleri 50 lira. Vazelin 25 lira. Diş fırçası 15 lira, diş macunu 35 lira. Dudak nemlendirici çeşitleri 12 lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Aktüel ürünlerden erken haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.